Öncelikle e, berbat, boş bir sınıf düşünün. Bomboş ve her tarafı pislik içinde bir sınıf. Orada tek başına bir arkadaşımızın yaşamış olduğu dramı düşünün. Bir insan nasıl böyle bir muameleye maruz kalır, onu canlandırmaya çalışır.
Masayı siliyor.
Masayı siliyor arkadaşımız pislikten kurtulmak için ve oturuyor. Öğretmen geliyor. Şuraya ismini yazacaksın, şuraya soy ismini yazacaksın. İsim, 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 isim. İsmini, ismini. İsim yani. Yani ismini. İsmini yazacaksın canım.
Sınav, sınav, sınav.
Ne? Hı? İsim, ismini yazacaksın. Hı hı. İsim canım. E ben yardım edemem ki. Yok. E ben bilmiyorum. İsim, ismini yazacaksın. Gördüğünüz üzere arkadaşımız çok büyük bir haksızlığa maruz kalmış durumda. Kendisi hiçbir şekilde kendisi anlamayan, yardım istediği halde yardım bile etmeyen, öğrenci ve öğretmen ilişkisinin ne kadar vahim olduğunu gösteren bir olayı canlandırdı. Ve buradan da görmüş olduğunuz üzere E, duyma ve işitme engelli arkadaşlarımızın öğretmenler tarafından nasıl mağdur edildiğini, nasıl isteklerinin ciddiye alınmadığını görüyorsunuz.
Kablosuz ayar var.
Ve onların sınav ortamında okuldan nasıl soğutulur, okulda dersten nasıl uzaklaştırılır, bir okul nasıl sevilmez, bir öğretmen nasıl böyle davranabilir, bunu net bir şekilde birkaç dakikada görmesini sağlıyorsunuz. Tabii bu bir Türkiye gerçeği ve bu gerçeği değiştirmek de bizim elimizde. Teşekkür ediyorum.